Arkadaşlar, ben bu videoyu 2025 bilmem kaçta çekmiştim ve ben bu videoyu şimdi 2026'nın 29 camına öyle bir şey de deyip atacağım. O yüzden videoyu çok kısa bir şekilde tutmaya çalışacağım. Bu arada CapCut Premium yenilendi. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Beleşe verdi herhalde. O yüzden başlangıç kısmını kırpacağım şimdi videonun. Devamı sizde. Çok kırpmamaya çalışacağım. Çünkü video zaten kısa olmuş. Şimdiden iyi seyirler.
Bir güncelleme gelmiş. Onları inceleyeceğiz ve almayı planladığım bir de bir tane bir şey aldım. Onları falan göstereyim. Şimdi bakalım. Mağazaya girelim. Mağaza bildiğiniz gibi var. Saray paketi geldi. Diğer paket hala duruyor, harika paket. Ama bence saray paketteki kupa kızı falan bunların kıyafeti daha güzel oldu. Bu pakette yani güzel ama bence buradaki tasarım daha hoş, daha güzel olmuş. Pet olarak da yine buradaki değil diğerinin petlerini tercih ederim. Bununkini ederim. Ama çok sevdim. Ama aynı zamanda da fiyatlarına bakmak istersek bunlar 250, 200, bu 145 falan. Bunlar birazcık daha pahalı. Zaten güzel olduğunun öyle şey olduğu için onu şey yapmışlar. Bu zırh geleli birkaç hafta olmuş ve bayağı olmuştur da. Bu güzel bence ama gücü ne? Bilmiyorum. Gücü falan bunların için bir şey demeyeceğim. Almadım. Bunlar zaten vardı. Akvaryum beleşe verildi bu. Akvaryumda bilmiyorum. Ben de tatlı duruyor yani. Bir şey yok. Bunları
Ya dediğim gibi bu videoyu çekeli aylar olduğu için ve bu paketleri artık herkes bildiği için buraları birazcık hızlandırdım. Ve asıl gülmeyeceğiniz, asıl gülmekten öleceğiniz kısma geçelim o zaman.
Bunlar zaten yeni değil gibi. Bunu biliyoruz zaten. Heh, bu var. Ben bunu aldım.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
<laughs> Keşke bunu alsaydım. Gözünü verdim bana. Bunu alayım mı? Göz yoksa alırız. Allah'ım yarabbim, bir dakika. Bunu alırken tepkilerimi çok merak ediyorum ama giyerken. Aynen böyle. Şimdi deneyelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Öncelikle düz bir dursam. Bakayım.
Eski videomu ve eski karakterimi görünce o kadar duygulandım ki şu an ve sesim bok gibi çıkmış.
Tamam, düz duralım. Allah'ım çıldıracağım. Bakayım nerede? Benim çok bir şeyim yok. Çok bir şeyim olmadığı için. Öyle sen de şimdi şeysin, YouTuber'sın. YouTuber'ım. Öyle YouTuber'ım. Ben böyle YouTuber'ım kardeşim. Seviyorsan izle, sevmiyorsan izleme. Aa.
Abi ağlayacağım.
Kardeşim ya.
Birkaç ayda nasıl bir insan sesi bu kadar değişebilir ya?
Seviyorsan izle ya. Aa.
Iy.
Ne böyle <laughs> Sinirlenme, sakin ol bro. Bulamadım ya.
Dur onu da biz bulalım, bekle abla. Dur bulalım.
Vermemişler. Direkt şuradan giyeyim mi?
Ay kız tövbe estağfurullah, bu ne be? Ay Allah'ım yarabbim, çok çok korkunç durdu. Ay çok korkunç. Ay gece görsem altıma sıçarım. Ay bu ne be? Ay bu ne? Ay. Ay Allah'ım. Ay bu ne be? Ay tövbe haşa. Ay Allah'ım, Allah yakın benden uzak olsun. Bu ne? Ay iğrenç. Ay bu ne be? Ay bu ne? Ay çok korkunç. Ay çok iğrenç. Çok kötü oldu. Ay bu ne? Ay bu ne kız? Ay. <laughs> Ay bu ne? İnanamıyorum. Ay bu ne be? Şuna bak. Ay tövbe tövbe.
Burada neredeyse 300-400 kere bu ne be, bu ne be, bu ne be dediğim için burayı kırptım ve bu arada o başta alacağım dediğim şeyi de almışım burada.
Şunu değiştireyim. Firhama takacağım. Firha. La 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 la. <laughs> Ay buna ekstra funny durdu. Tipe bak. Şimdi evime gideyim, o şeylere bakacağım. Bu ev benim stüdyom var. Ben stüdyo yaptım. Beleş olunca. Noodle'ım şey olacak, hamur olacak. Noodle'ımı açayım da. Noodle'ım hamur olmuş. Neyse şu böyle kalsın. Şu evin ortasına bir aldığımız şeyleri koyalım.
Arkadaşlar buradan sonra editlemeyi bıraktım.
Kız nereden çıkıyor? Cadılar Bayramı. Hah.
O yüzden buradan sonrasını hiç kesmeden yani izleyeceksiniz.
Cadılar Bayramı yaklaşıyor ya. Bunlar ne kız, hiç anlamadım valla.
Hiç kesilme yok buradan sonra. O yüzden isterseniz hızlandırabilirsiniz.
Deneyelim şurada. Şöyle yerleştireceğim. Allah Allah, gelişi güzel. Gelişi güzel. Burada deniyoruz zaten. Bu evi onun için yaptım. O yüzden. Ay yanlış yaptım. Kız. Ay Feriham. Koş kız duşa gir. Ay tipe bak. Bir şey değil mi? Çok korkunç duruyor. Feriha. Feriha gel bir foto çekinelim kız. Sen duş yaparken. Sen keserken ben de bir fotoğraf çekeyim. Bir ifşan çekeyim canım. Bu bir arkadaşlık şeyidir. Feriha.
<laughs> Aa, Allah'ım ya Rabbim, Feriha'ya bak. Bizim Feriha'ya bak sen, hamamlara gitmiş Feriha. Hamamcı Feriha. Bak Allah'ım çıldıracağım. Bir de kese yapıyor. Görüyor musun? Kendini keseliyor. Şebeleye bak. Oğlum çok komik duruyor ya bu. Ay çok tatlış durdu. Feriha da tatlış duruyor. Ben de komik durdu. Feriha ne yapıyorsun canım? Feriha. Ay destur bismillah Feriha ne oluyor? Feriha beni de ye. Feriha'nın yiyiş sesleri geliyor mu? Feriha. Feriha. Kız sen ne yapıyorsun Feriha? İfşanı çektim Feriha. Alo. Canım. İfşa çektim Feriha. Feriha artık. İfşan var bende Feriha. Feriha ne yapıyorsun? El yiyor Feriha. Feriha kimlerin elini yiyor acaba? Feriha düşmanlarımızı öldürmüş. Feriha ne yapıyorsun canım? İnsancıl o azıcık, Allah Allah. Biliyoruz hayaletsin hayaletsin ama yemek su da içemiyor Feriha. Garip. Bu da garip bir. Bunlar çok komik durdu yani. Bilmiyorum Feriha. Bunlar emoteleri mi farklı yoksa sadece benim Feriha'mda mı böyle duruyor? Ha? Öyle mi? Öyle bir. Ha? Bir bakalım farklı bir şeyde. Dubim'de deneyelim bakalım hadi. Bakın. Ha, Feriha'nın elleri kolları olduğu için. Yoksa Feriha'nın memotesi öyle. Bekle bakalım. Şeye bakalım bir de. Dubi'nin <laughs> büyümüş hali. Dubi'nin bu halini daha çok seviyorum ben. Hadi bakalım Dubi. Evet. Bu minik şeylerin, bu animasyonları farklıymış kız bunların sadece. Neyse. Gidelim bakalım. Stüdyo turu da yapabilirim belki bir zaman. <laughs> Stüdyo turuma, stüdyoma bakar mısınız? Kız sen niye gelmiyorsun? Gel sen yeni konumuz ol. Feriha yazık oldu. Feriha'ya attık gittik. Dur Feriha gelsin. Feriha ile bitirelim. Görüşürüz Dubi. Gel bakayım Feriha. Meeting var mısın seninle? Şunu çok seviyorum. Evet, bacikolarım. Videomuz bu kadardı. Fazla uzun yapmak istemiyorum. Çünkü fazla uzun yapınca editlemesi çok zor oluyor. Ben şimdi bunları ben bunu editlerken ben bunu bir de daha da kısaya çevireceğim. Böyle kes kes yaparak. Ya da ben belki de hiç kesmem, oraya bir şeyler katarım. Daha da uzun yaparım.
O yüzden bu videomuz bu kadar Z. Başka videolarda görüşürüz Z. CapCut Premium olsaydı hala Premium. <laughs> O zaman daha çok uzun yapabilirim belki editlerken daha eğlenceli olur diye. Ama olmayan Z, zortan Z olmamak için Z, böyle attık Z. İyi seyirler o diyeceğim ve bunu videonun sonunda belki de başa eklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben kapatıyorum. Ay Allah'ım yarabbim, şu tipe bak. Gördükçe korkuyorum. Ben de uzak Allah'a yakın olsun bu. Bu tip ne? Buruna bak. Burnu mu kız bu? Bir garip oldu vallahi, çok korkunç. Hep Ferah'a bak. Ferah'ın sıfata bak. Ferah'ın umurunda değil de. Neyse Z. Dikkat edin Z. Bayan Z. Beni izlemeyi unutmayın Z. Yeter artık Z Z Z. Görüşürüz. Bye bye.